Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bak One Man Squad diyorum bak. One Man Squad. Ananın amına koyayım. Ananın amına koyayım. Bu arada da iki tane kuş var, inşallah sesleri size gelmez. Gelirse video bok olur. Amına kodum topları kaçtı. Kaskım zırhım bir şeyim yok ki. Aa, kask. Keşke M4 isteseydim. Ananızı sikeyim. Aa, bir de M4 bu. Dondik bir yerden M4'ün 556'sı mı? M4 nerede? M4 yok. Ananı sikeyim bak. Mermisini aldım ha. Ama kendisi yok. M4 burada bir yerde. Ha bak orada. Yok burası. Lan. Lan sonunda adam ya. Ananın amına koyayım. Vallahi kimse atlamamıştı ya. One Man Squad bize göre değil beyler ama ben de o yüzden Two Squad'a geçtim. Two Squad mı deniyor? <laughs> Bilmiyorum. Duo Squad mı deniyor? Duo Squad'a geçtik arkadaşlar. Biraz daha gerisi yok arkadaşlar. Benim Türkçe zarar Türkçe orada tabii ki de dalga geçiyorum ha. Tabii ki de One Man Squad. Ne yapıyor lan o? Ananın amına koyayım. Dandik bir yerden M4 mü?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Lan o. Bismillah ödüm koptu piç. Yoksa en son aşağıdalar. Biri burada. Biri burada mıydı? Yanımda ayak sesi var lan. Ne yapıyorsun amına koyayım ya? Soldaki nereden vurdu bana? Ha soldaki yatıyor.
Ananı sikim senin piç.